Bismillahirrahmanirrahim. Kimi davasından kalmış habersiz, kimi zuhr, kimi kaçar zikrullah'tan, kimi cehalete ellerini açmış, Muhammed ağlıyor, ümmet perişan. Kimi seherlerde kalkamaz olmuş, kimi dükkanını açamaz olmuş, kimse hak aşkına düşmez olmuş, Muhammed ağlıyor, güller perişan. Kimi okur Kur'an'ı amel edemez, kimi okur Kur'an'ı dünya işiyle uğraşır. Kim düz yolda şaşırmış önün göremez. Muhammed ağlıyor, ümmet perişan. Ne yapalım, geldiği gibi. Allah sonumuzu hayırlı eylesin inşallah. Arzularını ilah edinen kimseyi gördün mü? Şimdi ona sen mi vekil olacaksın? Furkan suresi ayet kırk üç. İman dizginini cismi hayvaninin elinden alıp kalbe, ruha teslim ettiği için maziye, nüfus ve müstakbale hulul edebilir. Çünkü kalp ve ruhun daireyi hayatı geniştir. Rabbim birdir. Evet, herkesin bütün saadetleri bir Rabbi Rahim'e olan teslimiyete bağlıdır. Ey Muhammed! Amelce en çok ziyana uğrayan, iyi iş yaptıklarını sandıkları halde dünya hayatındaki çabaları kaybolup giden kimselere size haber verelim mi? Onlar Rablerinin ayetlerini, ona kavuşacaklarını inkar eden, böylece amelleri boşa çıkan, o yüzden de kıyamet gününde amelleri için bir terazi kurmayacağımız kimselerdir. İşte böyle inkar etmeleri, ayetlerimi ve peygamberlerimi alay konusu yapmaları yüzünden onların cezası cehennemdir. Şüphesiz inanıp yararlı işler yapanlara gelince, onlar için içlerinden ebedi kalacakları Firdevs cennetleri bir konaktır. Oradan ayrılmak istemezler. Kehf suresi ayet yüz dört, yüz beş, yüz altı ve yüz yedi ve yüz sekiz. Unutulmayacak kadar güzel ve sadece ender insanlarda yaşanacak kadar özeldir dostluk. Sen umudunu kesersen Allah yol açar. Sen olmaz dersen o oldurur. Bitti dersen yeniden başlatır. Sen Allah de o kerimdir. Ey sevginin sırlarından habersiz yaşayanlar! Bilin ki tüm varlığın baş kaynağı sevgidir, sevgi. Çokça dua, ezan okunurken çokça dua edin. Çünkü ezan okunurken gök kapıları açılır ve duanız arada bir perde olmaksızın direkt Allah'a ulaşır. Es-selatu hayrun minen nev. Allah'ım bize her sabah davete icabet edenlerden eyle. Sabah namazında nefsine ve şeytanına günün ilk darbesine vuran kardeşlerimize selamlar olsun. Öfkelenmekten kendini koru. Çünkü öfke şeytanın askerlerindendir der İmam-ı Ali Keremallahu Veçhe. Salavat-ı şerifelerle, dualarla bitirelim inşallah sohbetimizi.
Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim. Estağfirullah min kulli ma kerihallah. Estağfirullahal azim. Ellezî la ilahe illahu el hayyul kayyum ve etûbü ileyh. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyyi Habibil alil kadril azimil cahi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Amin velhamdülillahi rabbil alemin.